قال رسولنا الكريم: لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش.
İstanbul muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır ve onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sekiz yüz yıl öncesinden övgüsüne mazhar olan bu kumandan, Osmanlı Devleti'nin yedinci padişahı ikinci Mehmet'ti. İstanbul'u fethederek bin yüz yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'na son veren, bir çağ kapatarak yeni bir çağ açan ikinci Mehmet, henüz yirmi bir yaşındayken gerçekleştirdiği bu büyük fethinden sonra Fatih unvanını kazanarak Türk ve İslam dünyasının en büyük kahramanlarından biri olmuştu. Bir rivayete göre İstanbul'un fethinden sonra Fatih, hocası Akşemseddin'in elini öpüp tacı tahtı bırakıp derviş olmak istemiştir. Akşemseddin ise padişahı bu arzusundan vazgeçirmiştir. Fatih Sultan Mehmet sadece İstanbul fethiyle kalmadı. otuz yıllık saltanatı boyunca tam yirmi beş seferi bizzat kendisi idare etti. dokuz yüz bin kilometre kare olan topraklarını iki milyon iki yüz on dört bin kilometre kareye çıkardı. İki imparatorluk, dört krallık ve on bir prenslik yıkan büyük hükümdar, bütün seferlerde ordunun başında yürüdü. Kimi zamansa atıyla savaş meydanına atıldı ve yaralar aldı. Fatih Sultan Mehmet soğukkanlı ve cesurdu. Askeri ve siyasi konularda eşsiz bir dehaydı. Yapacağı seferleri en yakınlarına bile söylemez ve bunların gizli kalmasına çok dikkat ederdi. Sırrıma sakalımın tek bir telinin vakıf olduğunu bilsem, onu yolar atarım sözü meşhurdur.
أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allahümme
Bu kuyunun açılmasına vesile olan hissedarlardan Mevla Teala razı olsun.
Allahümme amin.
Padişahlarımız şefaatçimiz olsun.
Allahümme amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin.
Allahümme amin.
Velhamdülillahi rabbil alemin.
তার জন্য বিয়ে হবে আমার সাথে। হায় দেখো তো, এই যে দেখো, দেখে না আমাক না দেখে রে হরে।
Teşekkür ederiz. Ederiz. Türkiye.